Türkçe dersinden 2. sınıf öğrencilerimiz için yönerge nasıl yazılır, yazma kuralları nelerdir, bunları işleyeceğiz bugün. Öncelikle yönerge nedir? Bunu tanıyarak başlayalım. Herhangi bir işin, etkinliğin veya işlemin gerçekleştirilmesi için yapılması gerekenleri belirten sözlü ya da yazılı açıklamalara yönerge denir. Yönergeler tek cümleden veya ard arda sıralanan birçok cümleden oluşabilir. Bir gün içerisinde çoğu yerde yönergelerle karşılaşırız. Örneğin sınıfımızda öğretmenimizden yönergeler duyarız. Mesela öğretmenimiz der ki, Türkçe kitabınızı çantanıza koyunuz, sırayla sınıf kapısından çıkınız, parmak kaldırarak cevap veriniz gibi cümleler birer yönergedir çocuklar. Kitaplarımızda yönergelerle karşılaşırız. Bulmacayı örneğe uygun tamamlayınız, metinle ilgili tahminlerinizi noktalı yerlere yazınız gibi cümlelerde birer yönergedir. Ortak kullanılan alanlarda yine yönergelere rastlarız. Gereksiz yanan lambayı söndürün, koridorlarda koşmayınız. Bunlar da birer yönergedir. Bir yönerge yazacağımız zaman önce yönerge yazma amacımızı belirlemeliyiz. Daha sonra ise amacımıza uygun, anlaşılabilir ve eksiksiz uygulanabilir bir yönerge yazmalıyız. Yönerge yazarken de yazma kurallarına uymaya özen göstermeliyiz. Mesela sizler de çalışma alanlarınızda kendiniz için kısa yönergeler yazabilirsiniz ya da ailenize odanızla alakalı yapılmamasını ya da yapılmasını istediğiniz şeyleri yazarak yönergeler oluşturabilirsiniz. Şiir, metin, yönerge yazarken nelere dikkat edeceğiz çocuklar? Herhangi bir yazıya başlarken öncelikle yazılarımızın okunaklı bir yazıyla yazılması çok çok önemlidir. Anlamlı cümleler kurmalıyız. Cümlelerimizde gereksiz kelimeler kullanmamalıyız. Cümle ve kelime tekrarları yapmamalıyız. Kelimeleri yerinde ve anlamlarına uygun kullanmalıyız. Yazarken konu dışına çıkmamalıyız. Yazımıza uygun bir başlık belirlemeliyiz. Harfleri tekniğine uygun şekilde doğru yazmalıyız. Harfleri yazarken de çocuklar kalemi tutuş şeklimiz çok çok önemlidir. Sözcüklerin ve cümlelerin arasında yaklaşık küçük E harfi kadar boşluk bırakmalıyız. Cümlenin ilk harfini büyük harfle yazmalıyız. Noktalama işaretlerini yerinde ve doğru kullanmalıyız. İnsan adı, şehir adı, ülke adı olan sözcüklerin ilk harflerini büyük harfle yazmalıyız. Bunu özel isimler konusunda işlemiştik. Bu adlara gelen bazı ekleri kesme işaretiyle ayırmalıyız. Yazımızda satıra sığmayan sözcükler olursa kısa çizgiyle sözcüğü hecesinden bölmeliyiz.
Yazılarımızda sayfa düzenine özen göstermeliyiz. Yani önce sayfamıza bakıp bir plan yapmalıyız. Yazıya nereden başlamalıyım? Nereye kadar yazacağım? Bunu planladıktan sonra yazı yazmaya başlamalıyız. Yazarken satır başından başlayıp satırın sonuna kadar yazmalıyız. Satırlardaki yazılarımızın satırın aynı hizasından başlamasına ve aynı hizasından bitmesine dikkat etmeliyiz. Metinlerdeki paragraflara dikkat etmeliyiz. Her paragrafa başında işaret parmağımızın genişliği kadar boşluk bırakarak başlamalıyız. Bir metni yazarken satır atlamamalıyız. Hatta çocuklar bazen defterinizde sayfa atladığınızda da rastlayabiliyorum. Satır atlamamamız gerektiği gibi sayfa da atlamamalıyız. Yazımızı sıradaki satırdan devam ettirmeliyiz. Defterimizin sayfasındaki son satıra kadar yazmalıyız. Defterimizin satırlarını gereksiz yere boş bırakmamalıyız. Çünkü bunu yaparsak israf etmiş oluruz. İsraf etmemeliyiz. Yanlış yazdığımız sözcükleri dikkatli silmeliyiz. Sayfamızın kirlenmemesine özen göstermeliyiz. Sayfamızdaki yanlış bir yazıyı silerken de iki elimizde kullanmalıyız. Yani bir elimiz defterimizi tutarken diğer elimizle silgiyi hareket ettirmeli. Yoksa tek elinle sadece silgiyi hareket ettirerek yaptığın hareket defterine zarar verir, buruşmasına sebep olur. Kelimeler arasında uygun boşluk bırakmalıyız. Kelimeleri doğru yazmalı, yazım kurallarına uymalıyız. Gerektiğinde yazım kılavuzundan yararlanmalıyız. Sayfa düzenine dikkat etmeliyiz. Bunu bir kez daha tekrar ediyorum. Başlığı büyük harflerle ve sayfaya ortalı yazmalıyız. Yani öyle bir hizalamalısın ki başlık ortada kalmalı diğer yazdığın şeylerin. Sayfa kenarlarında ve başlıkla yazı arasında uygun boşluk bırakmalıyız. Çocuklar, bu kuralları hatırladıktan sonra bu dersimizden sonraki yazılarınızda biraz daha özen göstererek daha dikkatli yazmanızı istiyorum. Saat 12'deki canlı bağlantı dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyorum.